Kendisi de Almanya'da gurbetçi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Özden Suvat'ın hazırladığı Gurbette altmışıncı Yıl isimli sergi İnegöl Belediyesi İşbirliği'nde İnegöl Kent Müzesi'nde görücüye çıktı. Sergide gurbetteki İnegöllülerin hatıralarını canlandıran fotoğraflar ve eşyalar yer alıyor. İnegöl'de kültür sanat etkinlikleri ve özellikle sergilerin merkezi konumuna gelen Kent Müzesi bugün özel bir serginin açılışına ev sahipliği yaptı. Kendisi de gurbetçi bir ailenin çocuğu olarak Almanya'da dünyaya gelen ve aslen Hayriye köyünden olan Özden Suvat tarafından hazırlanan Gurbette altmışıncı Yıl isimli sergi düzenlenen törenle açıldı. Sergide kırk sekiz Dakota'da yüzün üzerinde fotoğrafla birlikte gurbetçilerin geçmişte kullandıkları radyo, televizyon, mektup, pasaport, kartpostal, kimlik, dijital eşyalar, kalem ve kalem kutu gibi özel eşyaların da yer aldığı hatıralar sergilenirken serginin yirmi dört Ağustos Pazar gününe kadar açık kalacağı bildirildi.
Bu sergi Almanya'da yabancı, Türkiye'de Almancı olan Hayriyelilerin altmış yıllık bir hikayesidir. Sergide kırk sekiz Dakota, yaklaşık iki yüz elli fotoğraf, onlarca özel eşya ve birçok acı tatlı ilginç anılar bulunmaktadır.
Özden Hocam'a çok teşekkür ediyorum. Ben gerçekten kendisi İnegöl'ümüz için bir değer e, ve burada ilkini değil, e, hazırlamış olduğu, daha öncesinde biriktirmiş olduğu pek çok veriyi, doneyi e, İnegöl Kent Müzemizde sergiyi açarak vatandaşlarımızın da bundan istifade etmesini sağladılar. Ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Tabii hepimiz aslında gurbetçiyiz yaşadığımız topraklarda. Bugün ben bu şehrin yerlisiyim diyen insanlar bile aslında bir yüz yıl, yüz elli yıl hikayeyi geriye aldığında otomatik olarak herkesin aslında bir yerlerden kalkıp bir yerlere geldiğini, yerleştiğini, ikamet ettiğini görüyoruz.